Merhaba arkadaşlar. Bir videomuza <laughs> daha hoş geldiniz. Şöyle. Kiraz genellikle verdiğim mamayı göstermek istedim size. Kirazın alerjisi olduğu için genellikle bu markayı tasvip ediyoruz. Optiderma Plopan. Şimdi bu genellikle balık üzerine bir mama. Ve kirazın alerji sorunları olduğu için gördüğünüz gibi İngilizce sensitive skin yazıyor ve bu ne demek? Yani hani cildinde sorun olan köpekler için genellikle. Ve balık alerji olan köpeklere tabii ki bunu veterinerinize sormadan kesinlikle almayın. Ben veterinerimden öğrendim ki eğer ki balıklı mama verirseniz kaşıntıları ve tüy dökülmeleri azalır. Ki kirazın parlama sebeplerinden biri bu. Ve kemiklerini güçlendiriyor. Onun için ve tadını çok beğeniyor. Onun için bu mamayı almıştım. Çok uzun süre. Ondan sonra kirazın kemik sorunları çıktı. Kemik sorunları çıktığı için tabii ki ve kilomuz arttığı için kiraza bunu önerdi veterinerimiz. Weight and Joint Care, yani kilo ve kemik koruma maması. Buna başladık. Bunu da sevdi. Biraz zor oluyor. Ama mama geçişi yapacaksanız bunu eski mamasıyla yeni mamasıyla birkaç gün karıştırıp verin. Çünkü yoksa ishal yapabiliyor. Hayvanlar kolay kolay yeni mama türüne adapte olması zor oluyor. Şimdilik bunu kullanıyoruz Kiraz'da. Ne yapıyorsun Kiraz? Aşkım. Gördüğünüz gibi Kiraz'ın arka bacakları hala iyi değil. Onun için o özel mamayı kullanıyoruz şimdilik. Ama onun dışında maşallah deyin tabi. Kiraz parlıyor. Gördüğünüz gibi biraz da katmer yağlarımız var. Onun dışında sağlıklı bir bebiş. Değil mi Kiraz? Kiraz. Bakar mısın bana? Telefonu sevmiyor yalnız. Bunu önceden <laughs> söyleyeyim. Telefona kesinlikle bakmıyor. Bakın şimdi. Nasılsın? Kiraz. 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 Hiç oralı değil. Hiç. Hı? İyi misin?
Tabii bildiğiniz gibi korumak, evi korumak büyük bir enerji isteyen bir görevdir. Ve Rottweiler sahibisiniz. Kesinlikle büyük bir bahçe verin onlara. Ve her zaman dışarıda besleyin demiyorum. Yani arada bir evin içine girsinler. Tabii bu olanağınız varsa. Eğer köpeğinizi evde de beslerseniz bu sizin ilişkiniz için çok güzel bir durum olacak. Köpeğinizle olan aranız daha iyi olur. Birbirinizi daha iyi tanırsınız evin içerisinde. Biz kirazı genellikle hem evin içinde hem dışında besliyoruz. Evin içinde yatıyor akşamları. Gündüzleri hava güzel olursa kesinlikle dışarı çıkıyor tabii. Bu kendi isteğiyle. Değil mi Tontiş? Ama demek istediğim hani köpek alıp sadece dışarı atmayın. Hele ki Rottweiler'lar. Rottweiler'lar sahiplerine çok düşkün ırktır. Hani evde onu sadece dışarıda bırakmanız onları çok üzer. Arada kesinlikle hani aile köpekleridir kesinlikle. Bir aile ortamını çok özlüyorlar. Onun için arada bir evde de tutmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Çok iyi evde bakılabilen bir köpeklerdir. Tabii apartman için iyi bir ırk değil. Çünkü büyük ırklar. Hani kesinlikle bahçe isteyen bir köpekler. Ve bu zor oluyor onlar için. Apartman olayı. Değil mi Kiraz? Aşkım. <laughs> Dediğim gibi kamerayı sevmiyor. Tırnak olayına gelirsek. Kiraz'ın tırnaklarını kestirmiyorum. Mecbur değil. Verir misin patini? Ama ayıp yani. Burada video çekecektim. İyi tamam. Gördüğünüz gibi Kiraz'ın tırnakları fazla uzun değil. Veterinerimize göre tabii. Neye bakıyorsun? Çünkü genellikle asfaltta yürürse tırnakların kendisi zaten kendiliğinden törpüleniyor. Onun için mecbur değildik kendi veterinerimize göre tabii. Veterinerimize göre tabii. Onun dışında tırnaklar genellikle kesilmesi gerekiyor köpeklerin de eğer yeterince asfaltta yürüyüş yapmıyorsanız. Ama şunu söylememe izin verin. Rottweiler'lar genel olarak bakımları çok kolay bir ırktır. Sadece senede birkaç kere yıkatıyorum. <laughs> Çamur olduktan sonra kışın ve yazın. Yani senede en fazla 3-4 defa yıkanıyor Kiraz. Pek yıkanmayı <laughs> seven bir ırk değil yalnız. Suyu hiç sevmezler. Genel olarak tabii. Bu küçükken eğitmenize bağlı. Kiraz barınak bebeği olduğu için pek o zamanında eğitimi olmadı.
Kim geçiyor? Kimse geçmiyor. Kimse geçmiyor. Tamam, sakin ol. Tamam. Aferin, tamam. Tamam aşkım, boş ver. Küfür etmene gerek yok. Kiraz, küfür etmene gerek yok. Gitti. Evet. Gitti. Küfür etmene gerek yok adamların arkasından. Gittiler yani. Tamam, boş ver. Korudun evimizi, tamam. Süpersin. Bugün de senin sayende evimiz rahat ve huzur içinde oturabileceğiz aşkım. Böyle. Kirazın genellikle dişlerini fırçalamıyorum. Gördüğünüz gibi Kirazın dişleri beyaz. Ama Dentastix diye bir marka var. Onu da bir gün anlatırım. Genellikle böyle bolcana kemik veriyorum. Diş plaklarını ve diş sorunlarını çözen ürünler. Onları da bir gün kesinlikle size anlatmak isterim. Onun dışında bir kışın bir de yazın kendisini tarıyorum. Çünkü çok fazla tarırsanız bu tüy dökümünü daha da çoğaltır. Tabii kesinlikle veterinerinize kesinlikle bunu sorun. Ama benim veterinerim ve benim Rottweiler'larla şu ana kadar yaşadığım deneyimlerime göre çok fazla taramıyorum. Zaten taranması gereken bir tüye sahip değiller. Onun için en fazla senede 2 veya 3 defa tarıyorum. Hani o dönem geç olayları olduğunda, tüyleri döküldüklerinde. Öyle yani. Değil mi Kiraz? Hadi bir güle güle de. <laughs> Hadi bir güle güle de. Güle güle. Hadi. Tekrar bir videoda görüşmek üzere.